Ben de geliyorum.
Metin Ali gitme gitme.
Nereye?
Git Metin Ali.
Ha?
Plakana bakayım. Ali niye bu plakayı aldın?
Çünkü ben Sincanlıyım.
Burası Sincan mı?
Hayır.
İşte.
Sincan'da doğdum, buraya taşındım.
Hmm. Abi nereye gitti?
Parka gitti. O parka dolu mu boş mu diye.
Tamam dur bekleyelim abi gelsin.
Geliyorum.
Hadi bakalım gidelim parka. Dikkat et anneciğim, dikkat et. Gel gel.
Anne gel geç korkma.
Hayır oraya gelmeyeceğim. Metin gel buraya. Metin. Hadi göster, güzel bisiklet biniyor musun?
Tamam şunu.
Hadi. Tüm hünerlerini bize göster Metin Ali.
Değil ya hadi.
Yunus Emre. Metin bir gel, plakana bakacağım.
Dur şey hadi.
Tamam hadi bakıyorum abi. Yunus Emre buraya gel. Arkadaşlar gece parka geldik. Çocuklar bisiklet sürüyor. Evet Metin Ali. Düşersin, dikkat et. Ali dikkat et. Göster dedik de oğlum düşersin ha.
Plaka ya.
Ha, plakayı bir göster bize. Evet arkadaşlar Metin Ali'nin plakası.
Sincan.
Tamam gördüm. Emre buraya gelsene anneciğim. Aa, gerçi burada tümsek var. Dur dur ben bu tarafa geçeyim. Çıkabiliyor musun?
Yok çıkamadım.
Çıktın işte ama Metin Ali zorlanıyor. Emre senin plakana bakalım. Senin plakana bakayım bir. Görünmüyor, bir göstersene.
<laughs> Nasıl göstereyim?
Dur. Bakayım bir. Tamam gördüm, senin plakanı da gördüm. Yavaş Metin Ali.
Ortamıza geç.
Tamam.
Dur ben biraz hızlanayım. Sen oraya geç ya.
Tamam geldim buraya.
Dönüyoruz işte.
Bana çarpmayın Metin Ali. Oğlum bana çarpacaksın.
Çarpmayın.
Benim hizamla gitme gitme.
Tamam. Metin Ali sen ters döneceksin. Sen yanlış yöne dönüyorsun şu anda, biliyor musun?
Bak abi şu an.
Sen yanlış yöne dönüyorsun.
Nasıl?
Heh, tamam şu anda düzeldi. Arkadaşlar çocuklar başımı döndürecekmiş. Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre. İnşallah sizin başınız dönmez.
Annen 7. olduğun için affetsin.
Tamam bakıyorum. Emre hadi.
Ne yapacağım bilemem.
Oğlum. Metin Ali ödüm koptu. Bir daha yapma öyle. Vallahi ödüm koptu ha. Gerçekten kaydı sandım.
Kaydı zaten.
Emre ışıklarına bakayım bir. Metin Ali. İnan ki bak giderim bir daha öyle yaparsan. Çıkarım yukarıya çıkarım çünkü o çok tehlikeli bak.
Yok, tehlikeli değil.
Nasıl tehlikeli değil? Bak abinin mavi ışıklarına.
Mavi
Metin ne yapıyor?
Şu an seksek yapıyor.
Çiziyor mu?
Hı hı.
Başım döndü.
Oğlum bir dur istersen, dönme artık.
Hayır, senin başını da döndüreceğim. Amacım o zaten.
Benim oğlum dönmüyor. Ben yerimdeyim. Senin başın dönüyor. Yine bak durdur onu, Metin Ali'yle seksek yapın hadi. Bak Metin çiziyor. Metin nasıl bir şey çiziyorsun ki?
Metin sen için ben bisikletle geçeyim. Neden o kadar küçük bir kare?
Oğlum nasıl çiziyor? Bir şey söyleyeceğim. Sen küçük çiziyorsun da ayakları nasıl sığacak içine? Yine zıplayacaksın biliyorsun değil mi?
Evet.
Başım döndü.
Döndü mü başın?
Yok, şişe çek.
Şeye mi çarptın?
Hadi. Başlıyorum anne.
Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre gel.
Ya.
Metin sen benimkini yap, ben bisikletle geçeyim.
Oğlum sen direkt yandın.
Abi.
Hadi Yunus Emre.
Metin top oynayacaksan gideceğim ben.
Emre taşı ver abiye.
Bisiklet yok.
Hayır, sana dedim size yalanında.
Bu çok dar.
Yandın.
Ben çizeyim.
Evet Metin çok güzel çizmiyor ki bu şey taş.
Ben çizeyim.
Aslında var ya tebeşirle çizilir biliyor musun Yunus Emre?
Ne bir şey değil mi sen yalnız?
Taş çizmiyor ki. Taş çok sert. Bak hiç çizmiyor. Bence boşuna çizme.
Çizdim.
Çizmiyor çizmiyor.
Başım döndü.
Hani benim başımı döndürecektin?
Döndü mü?
Yok. Ne yok? Oğlum yok yok çizmiyor çizmiyor. Bu taş çizmez çizmez.
Metin ne yapıyorsa o kaptan şu anda.
Tamam.
Hadi ısınma hareketlerinden başlıyoruz.
Kafa solda. Kafa solda. Önde. Arkada.
<laughs>
<laughs> Ne?
Metin. Hadi.
Sol. Sağ. Sol.
Evet.
Sağ ayağı çek.
Keşke biraz yavaş mı
Akşam sporunu yapmaya geldik.
Sol ayağı.
yapsak diyorum.
Topun nerede Metin Ali?
Orada.
Ben top getireyim size. Ben topu vereyim de azıcık oynasınlar.
Metin geliyor top. Evet. Dur atacağım. Gol atacağım. <gasps> Emre'nin kafasına gelecekti. Hadi Metin Ali. Boş kaleye gol atamadın.
Hayır.
Hadi.
Beraber şınav vaziyeti alacağız. Tamam.
Hadi bakalım.
Meksiko. Meksiko.
Hadi hadi sen göstermişsin.
Hadi.
Ya ben yapamam ki.
Oo.
Evet.
Hadi bakalım.
1, 2, 3,
6, 7, 8,
Oo.
5.
En çok kim çekecek?
Evet bak şöyle şöyle.
9.
Düzgün duracağım.
Metin Ali.
Düzgün.
Metin bırakma.
Bak.
Hayır 9'da bırak.
Aynen.
Metin Ali ters ters çekiyor.
<laughs> Metin, Emre dizlerin niye yerde?
<laughs> Yok, alakası yok.
<laughs> Bak böyle.
Olmuyor,
Süper, harika
Bak.
olmuyor.
sporcular.
Hayır bak böyle böyle.
O inince çıkışı olmuyor.
Allah Allah. Niye?
Çok
Bak normalde bak şu şekilde yapıyorsun.
Metin Ali kaç tane çektin?
Bak.
Ne üçü?
Baba ben senin üzerine çıkayım.
Bak şöyle yapacaksın.
Yunus Emre sen?
<laughs> Gördün mü? Hayır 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 hayır. Hayır.
Ha.
İsim olmaz.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız?
Hı?
Şimdi.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacaksınız?
Abiyle birebir yapak, daha sonra şutlaşalım.
Tamam hadi.
Ya neden?
Hadi.
Hadi.
1 1.
Ya neden?
Hayır.
Ne alakası?
Sen kaleci değilsin, hayır.
Hadi bakalım.
Bak onu.
Metin Ali sen topa mı vurdun öyle?
Meto bak. Quaresma. Bak.
Hadi.
Keseceğim bak. Bak görüyor musun nasıl gidiyor?
Hadi Metin Ali.
Baba Quaresma orta.
Keşke şu ısınma hareketleri ısındırsınız.
Gelin Quaresma.
Oğlum yavaş at. Hadi bakalım.
Başla.
Evet.
Başla. Hadi.
Evet.
Hadi bakalım.
Emre de kendi geliştirdi ha. Metin de geliştirdi, Emre de geliştirdi. Çok iyi.
Asıl kendine.
Birbirinizi tutmayın.
Hadi Metin.
Ya
Senin yüzünden. <laughs>
bir şey anladım. Şurada ayağıma girip girip duruyor.
Onda 5'te
Ayağıma şöyle vuruyor neredeyse.
Hadi.
Evet.
5'te biter.
1-0.
5'te biter.
Tamam mı?
Beleşçi.
Ama ben o attığını ben tuttum. Sen geldin, o ben şaşırdım. Bir de ışık olmadığı için karanlıkta topu iyi göremiyoruz.
Hadi.
Evet ya karanlık biraz.
Biraz karanlık oldu. Oynayın oynayın. Evet Emre güzel harika.
Plase denedim de girmedi ya.
Hadi Metin koş.
Maçı kazanacağım.
Kazanacağım mı?
Kayma var mı? Kayma var mı?
He var Metin.
Kayma var ama bu gol yok. Evet. Birbirinizi tutmayın. Çok iyi.
Bana gelmesin.
Yunus Emre kendini bayağı geliştirdi topta.
Ya.
Sakatlama olayı var galiba.
Evet.
Aklıma olay mı bu?
Hayır.
Evet, faul oldu.
Gol var.
Baba Metin bana şöyle gel.
Bana. Tamam, hayır.
Olmuyor.
Senle onun gücü aynı değil.
Hadi.
Ama ben düşüyordum orada.
Penaltı serbest vuruş.
Serbest vuruş değil. Serbest olmayan vuruş.
Ya.
Ben orada düşüyordum ama.
Biraz geri. Biraz geri.
Hile var bunda.
Biraz.
Hadi bakalım.
Baba orada mı oldu?
Hızlı mısın? Evet.
Nasıl?
Emre sen de gel baraj.
Ama zıplayacak.
Yo.
Ama zıplayacak neredesin?
Hayır. Zıplamazsa ben nasıl yerden atacağım?
Tamam.
Abanacağım bu arada.
Emre.
Hadi Metin gol at.
Biraz uzakla.
Aha, olmadı gol.
Ya.
Hadi Metin.
Ama bak. Senin yüzünden.
Gol oldu.
Ya baba ben ne yapıyorum? Sen tutamıyorsun bana tutamıyorsun.
Senin arkandan vurdu. 2-0.
2-0.
Ya bu kadar kolay. Kolay.
Kolayını ya.
İşte bak.
Şöyle giriyorsun araya.
Arkadaşlar şimdi maçtan önce ısınmanın önemi nedir biliyor musun? Vücut ısındığı zaman geç yorulur. Ondan dolayı şu anda düzgün bir ısınma yapmadığımız için soluk soluğa kaldık. Anladınız mı? Ondan dolayı mesela sakatlamayı önler. Yorulmayı mesela şu anda nefes nefese kaldığında nefes kontrolünü yapamıyorsun. Tamamen iyi bir ısınma yapmadığınız için. Evet.
Top nerede?
Burnundan al, ağzından ver. Yunus Emre. <laughs> Metin Ali gülmekten top oynayamıyor. Metin Ali gülmekten top oynayamıyor. Bak itme yok. İtme yok.
Şimdi kale arkasından gelen golleri çekeceğim.
Ha? Bana gol atamaz ki.
Rövaşata golü.
Hadi bakalım. Metin gol at. Olmadı. Metin gol at. Gördün mü?
İyi de görmüyor.
Bu arada 3-0 abi yendim. Söyledim.
Gel sen gel.
Abi.
Oynamıyor ki.
Hadi bakayım.
Ben kaleye geçeyim sen şut çek.
<laughs> Nasıl beşik?
Uy, bırak. Aa, kaleye geçsene. Sana şu çekeceğim. Golümü görmeni istiyorum.
Hadi ama güzel bir kalecilik.
Orta aç baba sen.
Bizim bir şut çekelim ya, ne ortası?